Ee, yeni bir videodan herkese merhabalar. Ee, bugünkü videoda derbi olayından bahsedeceğim. Öncelikle bu oyunda derbide ligler var. Mesela Şampiyonlar Ligi'nden bahsedelim. Mesela ben Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Şuradan bakabiliriz. Şuradan burayı kapatalım. Neyse, buradan anlatayım. Şöyle açık dursun. Mesela burada dokuz görev yapmanız gerekiyor. Mesela ben kaç görev yapmışım? Şuradan mevcut görevler sağ üst şuradaki kısımda mevcut görevler görünüyor. dokuz görev. Son görevimi yapıyorum. Bir tane ekstradan görev alıyorsunuz on elmas karşılığında. Bir sıralamanız varsa o sıralamayı tutturmak için buradan dokuz görev karşılık dokuz tane ödül seçip alabiliyorsunuz. Her hafta boyunca bu ödüller yenileniyor. Tabii bir yandan sizin oyla devamlı olarak oynamanız sağlanmış oluyor. Ee, onun için başka bir de mahalleyle işte kupalar falan kazanabiliyorsunuz. Birinci olduğunuzda altın, gümüş, bronz galiba bunlar da. Yani onları onları kazanma imkanınız var. Mahalle evleri ligleri belirten afişleri e, gösteriyor. Mesela gidelim başka bir rastgele bir aa, ağıl varmış, onu şanslıyım gerçekten. <laughs> Neyse, bunun mesela mahallesine gittiğimizde bunun mahallesi hangi seviyede? Çince yazıyor. Orta seviyelerde bir mahalle. Mavi renkte. Mesela şu mahalleye gidelim. Daha mahallesini açmamış. Şuraya gidelim. Bununki yeşil. Benim bulunduğum mahalle en yüksek seviye söylemiştim. Bundan bahsettik. Başka nelerden bahsedelim?
Bir de liderlik tablosu var. Yani mahalleler küresel liderlik tablosuna giriyor. Puanlar bulunan haftaya göre hesaplanıyor. İşte şuradaki kırk üç bin puan gibi. Ee, bu ilk dört hafta mahalle ilerlemesini belirliyor. beşinci haftada puan kazanmak için yeni bir fırsat tabi. Şampiyonlar Ligi liderlik tablosunda, yani şurada ilk, birincide Dobra var. Dobra mahallesiymiş. Rusça yazıyor. Enteresan, Ruslar aktifler. Çinlilerle Ruslar. Ee, Şampiyonlar Ligi liderlik tablosunda bu tabloda birinci olmak için dört farklı kategori dikkate alınıyor. Oyuncu başına ortalama puan. Yani benim kendi puanım ne kadarsa. İşte buradan bakıyoruz, ona da yukarıdan altına, altına tıklamıştım. Tabi daha göstereyim. Şeye tıklıyoruz. Evet tıkladık. Sohbete tıkladık. Buradan nala tıklayıp mesela ben bu oyunda iki bin dört yüz elli sekiz puanım varmış. Ee, toplam puan derbi katılımcısı. Onun derbi boyutu bonusu. Mahallede ne kadar çok oyuncu olursa o kadar çok bonus kazanılıyor. Yani bizde ne kadar var? yirmi dört kişi var. O kadar çok bonus alabiliyoruz. E, tabii çok kişi olunca da derbi e, yetişmeyebiliyor. Herkes dokuz görev alacak. Sıralama bonusu var bir de. Derbideki konumuz ne kadar yüksekse bonus o kadar yüksek oluyor. Oyuncu başına çöpe atılan görev de önemli. Mesela biz burada görevler var ama yani daha zor, uğraştırıcı görevler. Bunların yanında basit görevler de var. Bunları ben atıyorum. Bunlar bizim puanımızı düşürüyor ister istemez. Ee, yerine yenileri gelecek. Yüksek puanlı görevler gelmesi için de yırtıyoruz bunları. İşte liderlik. Bir de kimin attığını görebiliyorsun. Mesela ben attıysam yazıyor burada. Şampiyonlar Ligi'ne has bir özellik bu. Diğer liglerde yok benim bildiğim kadarıyla. Evet, o çöpe atmaktan bahsetmiştim. Evet, onunla ilgili biraz daha bilgi verelim. En iyilerin e, rekabet edebilmesi için görev panosunda çöpe atılan her görev için belirli oranda puan düşülüyor. Çöpe atılan görev toplamı derbinin katılımcısı sayısına bölünüyor. Mesela yüz altı çöpe atmışım ben diyelim. yüz altı atmışım.
Ya da yirmi katılım var diyelim. Daha düz rakamlar vereyim. Şampiyonlar Ligi'nde yirmi katılım var. yirmi kişilik mahalle. otuz adet görev hedefi var. Herkes birer tane ekstra görev almış. Haftanın sonuna dek yırtsan, yırtılan görev kısmı için ee, eksi bir buçuk, otuz görev böyle yirmi katılımcı bir buçuk puan düşüyor. Çok da önemli bir puan değil yani. Yırtın yırtabildiğiniz kadar. Ee, başka hangi konudan bahsedelim? Evet. Pek bilinmeyen bir konudan bahsedeceğim şimdi burada. Ligler, derbi görevi olasılığı. Ee, mesela kolay e, liglerde elli ile doksan arası. Derbide ortaya çıkan görevler üç bölüme ayrılıyor. Kolay, orta, zor şeklinde. E, her kategori görevin durumuna göre puan veriyor. Kolay görevler elli ila doksan arası puan veriyor. En yüksek puan üç yüz yirmi. Orta e, zorluktaki görevler yüz yirmi yüz doksan arasında puan veriyor. Zor görevler iki yüz otuz ila üç yüz yirmi arasında puan veriyor. Bunu ligler açısından da söyleyecek olursam beş tane farklı lig var. Çaylak Ligi, Acemi Ligi, Profesyonel, Uzman ve Şampiyonlar Şampiyon Ligi. Ee, Çaylak Ligi'nde e, yüzde otuz kolay görev, yüzde otuz orta görev, yüzde kırk zor görevler var. Acemi Ligi'nde yüzde yirmi kolay görev var, yüzde otuz orta görev, yüzde elli zor görev. Profesyonel Lig e, olasılıklarında yüzde on beş kolay görev var, yüzde yirmi beş orta görev, yüzde altmış zor görev. Uzman Ligi'nde ise yüzde on kolay görev, yüzde yirmi orta görev, yüzde yetmiş zor görev var. Ve benim de bulunduğum Şampiyonlar Ligi'nde ise yüzde yüz zor görevler var. Olasılık yok yani, yüzde yüz zor. E, mahalle derbisi günlüğü var bir de. Sohbet penceresinden Adnan'la geliyorum. Ee, burada her katılımcı için e, bitirilen kalan görev sayısı, e, tamamlanmış, çöpe atılmış, zaman aşımına uğramış görev olabilir. Her katılımcının şu ana dek katkıda bulunduğu puan sayısı yazar. Görevin tamamlandığını, zaman aşımına uğradığını ya da çöpe atıldığını gösteren, yalnızca her oyuncunun kişisel günlüğünde görünen daha fazla ayrıntılı bilgi burada bulunabiliyor.
Derbi günlüğü varsayılan ayar olarak mahallede paylaşılmadığı için <clears throat> e, üyeler tarafından görülemiyor. Mesela burada yazıyor bakın, lider, yardımcı lider falan filan diye. Hepimiz yardımcı lider olduğumuz için hepimiz görebiliyoruz bunu. İşte yabancılar göre, görmesin diye e, yapılabiliyor. Lider ve yardımcı liderler daha etkili çalışmak için mahalle günlüğünü paylaşma seçeneğine sahip. Derbi günlüğünü nasıl paylaşıyoruz? Mahalle evine gidiyoruz. Ee, buradan düzenle diyorum. Mesela derbi günlüğü paylaşıldı, paylaşılmadı diyor. Buradan kaydet deyip paylaşıyorsunuz. Ayarını bozmuyorum. Paylaşıldı şeklinde değil mi? Evet. Değişim kaydediyoruz. Bu da bu şekilde. O günlüğü paylaşmak istiyorsanız o kısmı kaydediyorsunuz. Bir de yani derbiye katılmazsak dünyanın sonu mu? Değil. Ondan da bahsedelim. Şuradan ayarlara gidiyoruz öncelikle. Sonra gelişmiş ayarlar. Bir de ayarlara bastık. Gelişmiş ayarlar dedik. Buradan derbi ayarları. Mahalle derbisine katıl diyor. Buradan katılmak istemiyorsanız buradan tiki kaldırabilirsiniz üstüne tıklayıp. E, katılmadığınız takdirde e, hiçbir görevi yapamıyorsunuz. Ve mesela şurada belirtilen ödülleri kazanamıyorsunuz. Lider ve yardımcı liderler ayrıca mahalledeki diğer üyeleri derbiden çıkartabiliyor. Ee, bir mahalledeki tüm üyeler e, derbiye katılmamayı tercih ederse e, bir sonraki derbide önceki lige düşüyorlar. Performansınız düşükse mesela bizim e, derbi iyi yapamazsak bir alt lige düşme ihtimalimiz de var. Bunun dışında yine söyleyelim. Kaç çeşit lig var demiştim. Bunların özelliklerinden bahsedeyim. beş farklı lig var demiştim. Çaylak renkleriyle bahsedeyim bu sefer. Çaylak yeşil renkli olanlar. Şöyle bulabilirsem bir tane. Mesela bu çaylak. beş tane görevi var. Bizim dokuz vardı. Onun beş var. beş de ödülü var. Acemi mavi. Kim mavi bulabilecek miyiz?
Hepsi de Şampiyonlar Ligi. Bunun evi daha oluşmamış bile. Şey göstereyim, pembe. Bu profesyonel yedi görev, yedi ödül. Ee, onun dışında bu da Şampiyonlar Ligi. Yeşil var, mavi var mı hiç? Bulamadım. Mor, pembe var. Ben de mavi bulabilmek istiyorum ama bulamadım. Bir yeşil var. Neyse. Acemi mavi altı görev, altı ödül var. Ee, profesyonel ee, yedi görev, yedi ödül var. Ee, uzmanda da sekiz görev, sekiz ödül var. Uzman altın renk, şampiyon ve hmm, mor renk, yani benim bulunduğum dokuz görev, dokuz ödül ve liderlik tablosu. Ve her lig için yalnızca bir elmaslık ekstra görev var. Evet, bundan da bahsettik. Mahalle bir sonraki lige nasıl yükseliyor? Ondan bahsedeyim. E, mahalle son üçte yer alırsa şurada sıralama var. Biz mesela birinciyiz şu anda. İlk üçe girerse e, ilk mahalle ilk son üçte yer aldı. Bitirdi. İlk at nalına erişemedi. İlk at nalı, onu da nasıl göstereyim? Mesela şuraya geriye gideyim. Hepsi at nallarını geçmiş. Şurada neyse. Bunu artık sonra göstereceğiz. E, mali son üçte yer aldı. Son. İlk at nalına erişemedi. Birinci, bir önceki lige düşüyor. İlk üç ya da son üçe giremediyseniz e, ya da bir at nalı, yani bir seviye, burada atların koştuğu bir seviyeler var. O nallardan kazanamadıysanız aynı ligde kalıyorsunuz. Lig ne kadar yüksekse o kadar fazla ödül kazanılıyor.
Evet, liglerden derbi eşleştirme var. Esas kural aynı büyüklükte başka mahallelere karşı yarışmaktır. Böylece herkes aynı anda görev yapma şansına ulaşıyor. Her derbide birbirleriyle yarışan en fazla on beş tane mahalle oluyor. Mesela burada on beş tane olduğu gibi. Derbi başladıktan sonra aynı büyüklükte, aynı ligde başka mahallelerle rastgele eşleşiyoruz. Derbi sırasında bir mahalleye katılacak ya da mahalleden çıkacak olursak bir sonraki derbinin başlamasını bekliyoruz. Bir gün ara oluyor derbi bitiminde. Yani diğerlerinin avantajlı hale gelmediği için, gelmemesi için. Kime karşı rekabet ettiğimize dair daha fazla bilgi edinmek için ana ekrandaki diğer mahallelere gidebiliyoruz. O haftaki derbiye kimlerin katıldığını görmek için. Mesela diğer mahallelere gidelim. Mesela bu mahalleye gittim falan filan. Bu konuda böyle. Niye yükseğe çıkmamız gerekiyor peki? Yani tabii ki daha çok ödül kazanmak için, bir de bu konuda bir iddianız varsa. Derbi lig ödülleri nasıl alınıyor? Hemen kazandığınız gibi alamıyorsunuz. Mesela ödülleri biz kazanmışız ama basıyoruz, alamıyoruz. Derbi bitince alıyoruz. Buradan bittikten sonra alıyoruz ama beğenmediğim zaman elmasla bu mesela herhangi şu üçün ürün arasından diyelim elmas var, altına basıyoruz. Ürünleri karıştırıp tekrar bize ürün belirliyor. İstediğimiz ürünü öyle alabiliriz. Tabi elmas elmasla karıştırıp karıştırmamak size kalmış. Evet, bu da böyleydi. Mahalle nasıl oluşturuluyor peki? Ondan da bahsedelim. Mahalle öncelikle on sekizinci seviyeye geldiğimizde oluşuyor. Ee, bu evi onarıyoruz. Bu ev normalde böyle değildi. Altın karşılığında onarıyoruz. Ondan sonra ee, mahalle haline geliyor.
beş yüz altın karşılığında mahalleyi onarıyoruz. Mahalle adı kurulduktan sonra değiştirilemiyor. Mesela bizimki bu düzenle değiştiremiyorsunuz. Burada bir değiştirme kısmı yok. Onun dışında yine bilgiler verelim. Şuradan. Buradan katılma isteğini oklarla değiştirebiliyorsunuz. Davetle katılma isteği. Herkes katılabilir. Yani adından duyulacağı gibi, anlaşılacağı gibi herkes katılıyor. Direkt girebiliyorlar. Sadece istekle kısmı, sadece davetle kısmı. Birilerinin sizi davet etmesi gerekiyor. Mesela şuradan herhangi birini ben buradan davet edeceğim. Mesela şuradaki mektup var. Zarfa tıkladım. Sadece Facebook Game Center arkadaşını davet edebilirsin diyor. Öyle davet edebiliyoruz. İstek gönderiyoruz. Ee, onun dışında var olan bir mahalleye katılmak için ne yapmak gerekiyor peki? Benim mahallem var. Ama başka bir mahalleye katılmak istiyorum. Öncelikle buradan ayrıl var. Ayrıla basmak gerekiyor. Mesela şuradan aradım bir mahalle. Şuraya girdim. Buradan katıl diyorum. Mahallede olmasaydım buraya katılabilecektim. Ee, onun dışında başka ne bilgisi verebilirim? Mahalle nasıl değiştiriliyor? Ondan bahsetmiştim. Söyleyeceğim başka bir ek bilgi var mı hatırlayabileceğim? Bununla ilgili yok. Evet, bir de sohbetlerde engellenme durumu var. Ondan bahsedelim. Bununla ilgili Supercell otomatik bir şey kullanıyor. Ee, sohbette engellenmemek için, sohbette daha doğrusu birinin size engellemesi için belirli sürede birden fazla oyuncu şikayet etmeli. Mesela ben şeyi